Vay samuray!
İye samuray.
Televizyondaki Skinoski, şırak şırak.
İye Skinoski. Elektronik profesör.
Ha iyi. Dikkat et, bu hesabı ödeyemezsen bulaşıkçı olursun profesör.
Başak Hanım çok sinirli. Çabuk bir viski götür.
Bensiz yapamıyor bu karı.
Afiyet olsun. Afiyet
olsun.
Gir.
Buyurun viskiniz.
Müşteri nasıl Veysel?
Müşteri iyi de ben çok kötüyüm.
Hayrola, hasta mısın?
Aşk olsun, bir de soruyorsun. Çok kırıldım sana.
Ay şu münasebetsize bak! Nasıl da senli benli konuşuyor!
Sen karışma Leman!
Aman!
Bana ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Mektup.
Mektup mu?
Evet, mektup.
Yoksa o mektubu sen mi gönderdin?
Göndermedim ama göndereceğim. Her şeyi açıklayacağım.
Saklama! O mektubu sen gönderdin.
Göndermişim öyleyse.
Küstah!
Ah!
Bir daha eşek şakası yapma!
Bu zavallı da sana hak karşı.
Saçmalama! Bir garson parçasına mı kaldım? Peşimde krallar dolaşırken.
Tabii! Kabadayılar kralı, öyle değil mi?
Ay! Söyleme!
Ay, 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 Affedersin şekerim, kaçtı.
Söyleme! Fena oluyorum! Aman! Ya Dilaver, ya Dilaver hapisten çıkarsa!
Allah korusun, çıkamasın inşallah!
Ay, oh.
Üzülme canım, ah canım, ah canım, ah canım!
Rakı güzel, he?
Güzel.
Ulan manyak! İki elinle bir şişeyi doğrultamazken niye tek elinle çalışıyorsun? Dişin mi ağrıyor?
Dişim değil, kalbim.
Ha, senin kalbin yanağında mı?
Hayır, Başak'ta.
Ha?
Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisi Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Güzel diye sana denir, senin her kahrın çekilir. Candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün.
Garson.
Evet. Buyur.
Hesap.
Heh.
Veysel abi, patron seni çağırıyor.
Çağırır tabii. İnek gibi çalıştığımı gördü, maaşıma zam yapacak. Müsaadenizle.
Alt tarafı bir garson, haddini bilsin.
Sinirlenmeyin kraliçem.
Kovacaksın, o kadar.
Emriniz olur. Gir.
Beni emretmişsiniz.
Sen ne haltlar karıştırıyorsun oğlum? Başak Hanım'ı kızdırmışsın. O bizim kraliçemiz.
En çok benim kraliçem.
Eşek şakası yapmışsın. Haddini bil. Seni işten kovuyorum.
Beni kovarsan Başak da çalışmaz. Öyle değil mi? Söylesene.
İlahi Veysel! Çok tuhafsın. Nedense sana kızamıyorum. Ekmeğinle oynamak istemem. Hadi seni affettim.
Ben de seni affettim. O ağacın altında beklettiğin için. Seni gidi seni. <laughs>
Aa, yüz verdik deliye!
Geldi işedi, halıya. <laughs> Uymadı.
<laughs> Ayol, senin sevdandan fıttırdı zavallı.
Ee, bu memlekette ona aşık olmayan var mı?
Aa, yoksa sen de mi? Tahir Bey! <laughs>